Çözümler kanalından herkese merhaba. Samsung telefonlarda tarih ve saat ayarını manuel olarak nasıl yapabileceğinizi size göstereceğim. Hemen ayarlar kısmına giriyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada genel yönetim var. Ona tıklıyoruz. Tarih ve saat gördünüz. Ona tıklıyoruz. Şu an bende otomatik tarih ve saat tıklı. Bu seçenek açık olduğu zaman kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Bunu kapatabilirsiniz. İsterseniz bunu kapattıktan sonra saat dilimini seçmeniz gerekiyor. Tarihi manuel kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde saati de manuel kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Altında da saat dilimi var. 24 saat biçimde kullan seçili. İsterseniz bunu kapatırsanız 12 saat olarak seçebilirsiniz. Gece olunca PM yazıyor. Gündüzde de M yazıyor. Bilginiz olsun. Ben bunları eski haline getiriyorum. 24 saat seçili, otomatik olarak ayarlama seçili. Sizde de ayarlar değiştiyse bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Samsung telefonlarda tarih ve saat ayarlamak bu şekildeydi. Sağlıcakla, hoşça kalın.